Abi bu videoyu izlemeniz lazım. Diyor ki bu Şule Aydın, adam gitmemiş yala.
Buradayım ve buradayım.
Hem de mutlak butlan olarak geri döndü. Yani dünyayı su basmış ördeğin şeyin de bu.
Aa, adam gitmemiş yala. Hala buradaymış. Hem de mutlak butlan olarak geri döndü. Dünyayı su basmış, ördeğin şeyinde mi? Memleket yanmış, ne gam. Benim koltuk nerede diye bakıyorlar.
Hani böyle Kemal Kılıçdaroğlu'na bir giydiriyor, bir giydiriyor. Allah'ım ya Rabbim. E hani bu Kemal Kılıçdaroğlu bundan bir sene önce kurtarıcıydı. Bu ülkeye özgürlük getirecekti. Demokrat dedeydi. Hak, hukuk, adaleti o inşa edecekti. Kemal Kılıçdaroğlu başa gelince dünya bizi kabul edecekti.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız.
Hatta bütün dünya peşimizden gelecekti. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Dün bize Cumhurbaşkanı olarak itelemeye kalktıkları Kemal Kılıçdaroğlu'nu
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
bugün genel başkan olarak kabul etmiyorlar. Ulan kendinize layık görmediğinizi bu ülkenin başına nasıl layık gördün? He? Abi var ya, karakter önemli ya. Yemin ediyorum karakter önemli ya.